Urla'da bir pazar sabahı yine. Çok ilerlerde şimşek çakıyor. Onları çekmeye çalışıyorum. Bakalım denk getireyim. Az önce 3-5 tane çok ciddi şimşek. Evet. Bir tane daha çaktı şimdi. Çok şiddetli yağmur veya şimşek olmadığı sürece de bir problem olmaz. Oo, süper bir şimşek çaktı yine. Allah. Her zaman güneş çekecek değiliz ya. Bugün de şimşek çekiyoruz arkadaşlar. Bu da böyle acayip bir doğa olayı ve tam konuşurken yine uzaklardan müthiş bir şimşek çaktı. Sadece tam karşı tarafımızda şimşekler çakıyor. Evet, of of of. Arkadaşlar böyle işte sık sık doğaya çıkarsanız bu tür doğa olaylarına da şahit olursunuz. Çok tabii kendinizi riske ve tehlikeye atmamak şartıyla muhteşem bir şey. Bakın. Şu an bizden çok uzak. Yani belki kamerada yakın gibi durabilir ama bizim oldukça uzağımızda şu an. İnşallah tabii diğer tarafa doğru kayar. Çünkü üzerimize doğru gelirse bu şimşekler biraz problem yaratır. Şimşek problem yaratmaz da yıldırım düşerse problem çıkar. Bu sene of of acayip şimşek çaktı ben konuşurken. Abi muhteşem bir görüntü. Evet, şu an teknenin arka kısmında sırtı çekiyoruz. Tabii bu yöntemde hedef balığımız palamut. Neyse ki az önceki bulutlar dağıldı, şimşekler de geçti. Hava muhtemelen tamamen açacak gibi duruyor. Gayet güzel karagöz abi. Abi onu bak hiç aşağı yapmadan önce balığı al.
Evet. Önce balığı alayım.
Aman güzel güzel karagöz gayet iyi. Yardım edeyim. Şunu al istersen.
Tam çok da fazla kaldırma yani, eğer bir 10 metre 8-10 metre kaldırırsan.
Arada bir de bunları gösterelim ya, değil mi?
Tamam, yeter yeter.
Heh. O ne ya? Şey, skatarya mıydı bu? Küçük ama. Bak geri salacağız. Bunun ama büyüğü de gelir. Bayağı da büyük. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sarmayacaksın mı?
Yerden koptu.
Of of of. Endek bir şey söyleyeyim mi? 3-4 kilo var bu. Bıraktı mı?
Kurşunla
3. Bence fena değil o balık. Ha, ısparoz. Ya gene başladın klasiklere ya. <laughs>
Küçük balık ya.
Gene mi küçük abi? Benim yemler gitti demek.
Aa, az önceki demek ki bu löp löp vuran bu şeymiş, gopezmiş demek. Evet.
Opet.
Bir Fatih klasiği. Isparozları bıraktı, şimdi de gopezlere. <laughs> Üstelik 2-2 çekiyor.
Ya kaptan ot balıklarının olduğu yere getiriyor.
<laughs>
Ben ne yapayım?
Neyse bak şimdi ben mercanı çekeyim de. Demek ki bunlar atlıyormuş hemen ya. Küçük ama. Geliyor ama küçük. Bunlar basıyor demek karagözler ya. Bunun az önce bir tane acayip birisi bastı. Mercan ya da lidaki. %90 değil mi? İri mercan olabilir. Kafa var değil mi şu an?
Bize basan
Güzel güzel o. O parladı abi gördüm. O bayağı güzel.
yakalayamadı.
Of of of. Karagözmüş. İyi.
Neydi? Eyvah ya.
Çok sağlamdı çok. Abi yok, iyi balıklar başladı, gelecek şimdi. Ya kaçtı ya. Bir metre çektim, alamadım sonrasında. Evet gene bastı. Gene. Ama bu iyi değil. Güzel güzel zevk vermeye başladı. Eninde sonunda şeyi alacağız. Bir de fangri küçük ama bunların büyüğünü bulacağız inşallah.
Büyük.
Bunu geri iade edelim. Fangri.
Tabii tabii.
Gördün mü?
Onu iade.
Hemen iade. Belki bunun büyüğüydü bak. Az önce birkaç dedim ya çok sağlam bastı diye. Fangri olabilir bakın arkadaşlar. Abi Cumhur çok iyi çekişler var gene. Aşağıyı şu an hiç boş bırakmayalım. Eninde sonunda o balığı alacağız abi bak. Göreceksiniz. İyi abi.
Alınır mı? Bilmiyorum.
Ya alınır canım daha ne?
Alınır tabii canım. O.
Sanki daha birini tutuyormuş gibi.
<laughs> Gene sana ısparoz çektim değil mi?
Şu an yapıyor.
O sefer karagöz geldi. Bunlar atıyorum. Bunlar büyüsün. Dur aman. Sakatlık çıkartma. Abi kafa vuruşu var mı? Onu söylesen bana.
Var var var.
Var mı? Oo. Çünkü iyiydi.
İsparozdur o. <laughs>
Yok yok, bu sefer iri mercan sanki. Değil mi?
Bayağı boş bırakarak şey yapıyor.
Oo yok.
Ya.
Abi çok güzel karagöz.
Karagöz. Karagöz.
Of of of.
Evet. Cumhurcuğum, duygularınızı alalım.
Harika karagöz ama.
Karagöz işte nereden baksan.
Yo yo, harbi çok güzel. Tebrikler. Büyüklüğü süper.
Yok yok, tabii tabii.
Ya bu tabak hakikaten tabaktı.
Tabak tabak. Aynı anda göster ki.
Sabahtan beri bu hani
Cumhur'un aldığı <laughs> karagöz.
Ben onu geriye alıyorum.
demin dedik ya aşağı bak. Yine aynı bak. Basış bak. Karagöz bak. Aha. Oh.
Oo güzel güzel.
Güzel ne demek? Güzel ne demek?
O değil de biz büyük yakaladığımız zaman Üstad hemen karşılık veriyor ya.
Oh! Abi anında karşılık verdi. <laughs> Fatih.
Yani.
Abi rekorunu kırıyorum. Kusura bakma, alabilirsem tekneye. Bak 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 bak.
Allah Allah Allah. Allah maşallah.
Bak Fangri'ye bak.
Oo.
Oo, ya çek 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 çek.
Üstad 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 bir saniye.
Dur dur dur. Çekeceğim de.
Oo.
Fangri bu, fangri.
Evet.
Oo.
Fangri evet.
Abi bir dakika mı sürmez bir rekor ya. <laughs>
Evet, hedef balığımız bu arkadaşlar.
Dedim ya burada fangri var abi dedim size.
Evet.
Çekeceğiz o fangriyi de.
Evet evet. Cumhur Kaptan yine bizi güzel bir yere getirdi.
Harika ya.
Şu küçük balıklar.
Yaz Fatih yani bir dakikada abi kırılır mı rekor ya?
Evet. Şimdi ben onu kıracağım.
Değil mi? Ama size ne dedim? Bak kovaya ben atarsam böyle balık atarım dedim. Dediğimi yaptım gördüğünüz gibi. Geliyor mu?
Geliyor.
Fatih açık değil mi kamera? Oo. <laughs> Bayağı sağlam. O bayağı sağlam.
Bayağı. Bilmiyorum.
Fangri'yi aldım ben sana söyleyeyim.
Rekor geliyor rekor.
Ha? Fangri'yi aldım vallahi aldım.
Üstad, kamera açık mı onu bir şey yap ya.
Açık açık.
Oo, çekişe bak. Oha.
Arkada görüyorsun değil mi şeyi? Abi çok iyi balık. Çok iyi balık. Bir şey söyleyeyim. O parlayan... Oo. Acayip bir şey geliyor. Acayip bir şey geliyor. Oh. Aynı fangri abi.
Hangi bak.
Dedim ya size bunların devamı gelecek diye.
Ya Cumhur tamam, yakaladığın zaman niye bana bir bakış atıyorsun?
Ay siz bilmezsiniz bunu da orada.
<laughs>
Şey kırmızı yanıyor değil mi şeyde?
Yanıyor.
Tamam. Abi süper.
Tamam, ikinci fangri.
Dur şöyle bir biraz daha çekelim şunu ya.
Üçüncüyü de ben alacağım. Bayağı iyi ya.
Bu fangriler her zaman iyi, gayet güzel.
Üstadınki gibi. Yok.
Ama nasıl basıyor değil mi?
Benim karagöz daha iyi.
Acayip güçlü basıyor yalnız.
Valla çek. Oha.
Var ya sanki bir kiloluk balık çekiyor gibisin değil mi?
Evet. Çok fazla.
Acayip ama gene parladı. Gene iri gibi duruyor.
Evet. Şey yapacağız.
Yani fırtına ama çok geliyor mu?
Yok.
Sana mı geliyor?
Geliyor ama
Ciddi mi? Abi tamam <clears throat> olsun. Mera coştu ya, boşver. Bakalım.
aynısından
Aa, fırtına başladı bu sefer de. Iskatarya diğer adı da. Ya, çok da iyi gel. Aa, nispeten iyi de çok da iyi değil. Beklediğim gibi değil ama. Aynen. Ama kovaya girer.
girer girer.
Girer. Karagöz.
Balıklar tanımayanlar için söylemiş de olalım bu arada. Gene dipte bir mercan geldi.
Mercan geldi.
İyi abi.
Fena değil. İyi de alınır.
İlginç ama o bile kafa atardı aslında. Atmadım hiç.
Şu belki yukarıdakinden kaynaklı.
Muhtemelen öyle oldu.
Arada iyi basılıyor.
Acaba kabalidak olabilir mi ya da fangri mi gene? O fangriye bak.
Of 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 of.
<laughs> Abi dur şöyle yakından çekeyim onu. Felaket güzel.
Evet, bekliyorum.
Bu en büyüğü de herhalde sanki. Yok.
Bekliyorum. <laughs> Cumhur'un bakışını aldım.
Ah. O ne basmıştır ama Cumhur ya.
Hem de nasıl var ya.
Değil mi?
Boş bırakmıyoruz, boşaltıyoruz aşağıya.
Iskatarya geldi.
Ne o?
Ben bunu gönderiyorum ya, büyüsün bu ya. Iskatarya. Küçük. Lan yalnız güneş vuruyor ne yapayım?
Ya Cumhur şu balığı çektiriyorsun ya.
Şu balık dedin karagöz abi. Gökkuşağı gene aynı şekilde geliyor üzerimize doğru bak. Gördün mü gökkuşağını?
Of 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 of.
Allah şuna bak. Harika ya.
Görüntülerden izlerim ya. Çok güzel.
Pek burada fazla belli olmuyor ama belki kamerada o daha iyi çıkar.
Yok yok, kamerada belli olur.
Oo şuna bak, şura önümüze bak. Allah'ım.
<laughs> Ha bak burada da var.
Ha bu sefer gökkuşağı oraya döndü aynen.
Şey, iki tane oldu.
Gökkuşağı belli olmaz muhtemelen de yağmur süper ama ya. Evet, bir fırtına balığı.
Çekti.
Skatarya.
Geliyor.
Yukarı sarmıştır değil mi?
Geliyor geliyor. Oh.
Aa bayağı iyi bayağı, dur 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 dur. Fangri'yi aldın sonunda bence.
Sonunda Üstad da balık tutabildi.
Sonunda Fangri'yi aldı.
Yine tabak geldi.
Ya bugün kara gözlüsün ama bugün senin kara gözler harbiden
Oo güzel. Bugün karagöz günüm ya. Allah Allah.
ama çok güzel abi. Niye Allah Allah diyorsun ya?
Yok yok güzel de yani fangri ye evet.
Olmasını isterim diyorsun. Yok ama o karagöz de iyi.
Yine de güzel bir aksiyon yarattı yani <laughs> gelirken.
İyi. Yaratmıştır. O gayet güzel.
Salma.
X alacağım 5 metre.
Karagöz fangri mi? Karagöz mü? Abi karagözler sen nereden buluyorsun ya?
Yine.
Ama o çok farklı bastı.
Ama hep iri karagöz çektin ama ha. Bayağı iyi ya bunlar ya.
İner inmez bastı.
Kafalı mı abi? Abi iyi de ben seni çekerken yalnız kendim balık tutamıyorum.
Kapalı tabii ya. He?
<laughs> Çok iyi ya. Yeter ki sen çek. Evet ya. Oo. Fangri'yi de aldı adam sonunda.
Aha! Fangir değil.
Evet Cumhurcu.
Fangri değil ama
Normal mi?
Normal normal olsun.
normal olsun. Abi.
Ama güzel.
Abi var ya.
Evet.
Sen olayı bitirdin.
Evet.
Bravo valla.
Üstad beni çekmekten siz yakalayamayacaksınız.
Tebrikler.
Buyurun.
Vallahi öyle oldu.
<laughs> Bu kadar da değil.
Ben devam edeyim biraz. Ama iyi. O zaman mercan da olabilir mi? Bakalım. Olamaz.
Durdu mu?
Kapat istersen. Yok. Doğru diyorsun. Bakalım. Ha, bayağı küçükmüş be.
Ne o?
Mercan da çok küçük. Ya, bence mercan aldın.
İnşallah.
Niye benziyor gelişi?
Vallahi of of of.
İri mercan sanki. Daha mı iyi? Hey! Abi sen bugün bu kara gözleri nereden buluyorsun ya?
Ya.
Bravo vallahi tebrikler ya. Yok benimki küçük abi. Ama iyi çekişler başlamıştı gerçekten. Evet Cumhur, sanırım buradan iş yapacağız gibi. Yandan almış ya. Neyse kovaya gider gene. Yani mercandır diye düşünüyorum ama
Mercan. Evet.
ondan büyüklükte gelmedi ama mercan geldi. Olsun tamamdır. Mercan da oldu. Ama aynı seninki gibi benimki de. Oh yok. Bu ne?
<laughs> İzmaritler gelmeye başladı.
Kuyruktan, gövdeden. Allah Allah. Muhtemelen bana da öyle bir şey gelecek şimdi.
Bu ne ya?
Hayda. Nereden çıktı şimdi bunlar ya? Şuraya bak. Abi getir şöyle yani şuraya bak. Bu ne ya? <laughs> Tüh. Bu kötü oldu ama. Bunlar sararsa yandık.
İzmarit gene alırım.
Dedim kafa vurmuyor. Kötü balık değil sanki. Ne? Allah. <laughs> Allah belanı versin. Bak şimdi beni konuştursa sonra. Neyse. <laughs> Ulan ısparoz. Tahminim bir kara gözdür diye düşünüyorum ısparoz değilse. Evet, iri ısparoz.
Telefon. Almazsan alırım.
Tabii veririm. Cumhur'u sera aldım mercanı. Hadi Fatih bekliyorum. Hay Allah. Bugün beni bu ısparozlar ya çıldırtacak.
Oo.
Geçen sendeki gibi oldu bu da.
Bana ısparozcu diye diye
Bir de en alta gelişi.
Vallahi ya.
ısparozcu oldun işte.
Abi yalnız Meret kafada vurarak.
Ya. O gelir, o kadar irisi gelir.
Hakikaten zaten belliydi de boş boşuna. Anladım ben öyle bir değişik bir şey olduğunu.
Ben Melike'yi merak ediyordum hani sorun olur mu etkisinde falan diye.
Ha.
İyi.
Değil mi? Bir problem olmaz sende. Ya şöyle iyi kötü bir mercan geliyor sanki. Tabii veya senin bu baş belası ısparozlar <laughs>
Isparoz. O güzel yine tabii büyük yani iri olması benim çuvala girebilir.
senin çuvara girer bu o zaman. Girer. Abi ciddi kafada attı ya.
Atıyor ama bu irileri atıyor.
Vay arkadaş ya. Huylandırmıştı zaten beni gelirken. Fena değil yani. Buzluğa girer.
Hay Allah belanı versin lan. Bu kaçıncı oldu bu ya?
O benim <laughs> çuvala gider.
Senin çuvala girer bu. Abi yalnız bu da manyak basıyor ya. Pabuç gibi ısparoz yalnız. Ha şimdi sana benimki sana gelmiştir, ondandır o. Yoksa balığı yakaladım, karıştık sonra. La benim balığı da alacak bir şey değil. Ay, alabilirsin, ikisini de al hemen.
Ne o?
Alırım da.
Al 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 al. Abi
Allah!
Hayda, kötü şey olmuş ya.
Gopez şey yok, bir şey yok. Hallederiz onu. Pek iyi değil. Muhtemelen ısparoz bu. Aynen senin tabak ısparozlardan geldi.
Zaten çuvala sığmaz o.
Tam senin ısparozlardan.
Şöyle tahmin arkadaşlar vardı.
Vah. Vay dur dur oğlum, şimdi giderek elimi yırtma ya. Hah. Senin çuvala girer bu yalnız.
Papuç, papuç.
Şuna baksana abi. Bak senin kara gözler yan yana koy eğer büyük değilse.
Yok benimki daha sonra
Getir abi, bir tanesini getir. Getir bak, kamera açık bak. Bir tane orta boy birini getir bak. Bak yan yana koy.
son yakalar.
Koy abi. Büyükmüş. <laughs>
Büyüğünü koydu ama.
Ama ısparoz bu abi.
Yok canım, gelişi güzel, elim uzattım o geldi.
Hayır.
<laughs>
Hayır ama ısparoz yani. Az daha. Yalnız Fatih.
He?
Az daha başa baş gelecekti ama yani.
Isparoz
Kafalı geliyorsa yok abi, olmaz. Vay arkadaş. Lidaki ya yo.
Lidaki mi?
Abi lidaki evet.
Belki atın diyorum.
Lidaki var o.
Harbi. <laughs> Biraz küçük ama lidaki gene de yani.
Bir dahaki de yakaladım. Ya işte küçük olduğu için bir dahaki.
Evet onu kamera açıkken bırakalım. Lütfen. Bak
Ya.
Öpücük vererek.
kamerayı özellikle o tarafa doğru tutuyorum ısrarla.
Öpücük vererek.
Yoksa
Ya bir daha bak.
Dudaklarından öperek.
Atayım mı atmayayım mı?
abi
Peki ya onun neyse olacak soru.
Ama değil okey.
bak şimdi benim en son tuttuğum ısparozla bak bunu karşılaştırabiliriz.
Tuttuğunuz isparozlar ondan
Bak şimdi bak. Bu sefer bunu karşılaştırabiliriz. Nerede?
büyüsün çupra olsun garibime.
Bak abi.
Bu büyük.
Nasıl? Bir tık.
<laughs> Büyük. Yok. Eğer şuradaydı.
Bu değildi ama ya şey. Dur. Lan ne oluyor bir dakika.
Yok.
Abi adam doldurmuş ya çuvalı.
Son 10 dakika. Onu şey yaparız. Balıkları birleştirelim, üçe bölelim.
Ne? Üf üf maşallah maşallah. Anlaşıldı. Çarşamba günü YouTube'un başlığı belli oldu. Fatih Show. <laughs> Tabi balık avından sonra.
Bu sefer oldu be.
Sonunda şeytanın bacağını <laughs> Dur dur.
Sonunda, sonunda perfect.
Aynen o da olur bak. Sonunda şeytanın bacağını kırdı.
Ya bu alemde bir havam var. Batırmayın benim havamı ya.
Ama bugün her şeyi toparlayacaksın sen şimdi. Ben sana öyle bir güzel video da yapacağım. Oho sen ne diyorum sana, bu bir yıl yeter sana. Hem balıkçılık aleminde hem sosyal medyada. Dedim ya bugün senin günün ya.
Mercan gibi sanki.
Bugün
Oo. Lan yine mi sen ya?
bakayım bakayım bakayım. Abi bu kara gözler ama baksana.
Ya bu kara gözleri var ya.
Yine mi sen diyorsun ama şuna bak büyüklüğüne. Ne istiyorsun ki?
Hayır yani biraz farklılık arıyorum da.
<laughs> Çok iyi ya. Hayır. Bugün ne alaka abi? Hiç durmadan karagöz çekiyorsun.
Bu ne ya?
Ama abi çok iri.
Allah. Fena değil.
Baksana. Zaten daha bundan büyüğü zor yani. Fena değil. <laughs> Artık beğenmez oldu karagözleri.
Bu kadar büyük olmasa da kafa atıyor.
İyi gene. Vay arkadaş ya.
Bence
Coştu. Coştu bir defa.
yemle ilgili bence.
Coştu bir kere.
Sizde de var o yemden, verdim size de.
Ama senin tuzlanmış şey ya.
Aha. Iskat, diyemedim ya. Fırtına diyelim en iyisi.
Fırtına. Niye fırtına dedilerse buna bilmiyorum.
Ya senin kara gözlerden ya da mercan. Çok istediğim büyüklük belki değil ama olsun. Mercan sonuçta.
Olsun olsun canım. Fena değil.
Ya kamerayı ben kapatıp tutuyordum. Ondan. Bundan sonra şarjım bitmesi pahasına kamera hep açık olacak. Dur bakayım.
Ha.
İki tane olduğu içinmiş küçük.
Ne ya?
Bir daha söyle abi. Kameraya çıkmadı.
Çok güzel, çok güzel.
Ne o? Gelen balık cinsi.
Söyle abi.
Bu sefer mercan.
Gene iri karagöz gelir sana.
Hadi ya.
<laughs> Ne dedim ha? Abi bugün sen karagözcüsün ya.
İri iri diye ya.
Hayır, iri de değil yani.
Ne yani? Esten olsa güzel karagöz diyecektim de bugün öyle oldu.
Evet.
Yani.
Ama ilk.
Bir dakika, elindeki şey sarmaya başladı. Boşa gidiyor. Yok ya şey vatoz vatoz.
Ha?
Vatoz geldi. Kalama açık ondan vatoz geldi ya. Hah, alabilecek misin? Ha? Çok yanaştırma kendine, bu şey midir? Cumhur.
Bilmiyorum valla.
Ah, bakayım biraz çekelim.
Ne yapsak Cumhur?
Bir bunu çekmedi.
Oo baba kuyruğunu nasıl şey yapıyor görüyor musun?
Evet evet.
Valla bir dokunursa var ya.
Ya bu şeyli, sıkıntılı.
Vallahi kuyruğu.
Ne yapacağız abi?
Heh.
Kesin at.
Abi
He?
Kesin atma.
oltayı kesip atacaksın hırsızı.
Lan hırsıza geldi ya.
Şey daha ağzına mı gitmiş?
Penseyle falan.
Ya. Abi görüntüye baksana ya şunu.
Makasla kes, makas yok.
Biraz şöyle bir görüntü ver bakayım açık ha. Dur dur, Allah Allah.
Şey ağzından çıkarabilecek gibi çıkabilecek gibi ya.
Yalnız kendine şey yaptırma da. Biraz şöyle sallasın.
Şeyden yok yok şey penseyle şey yapın ya.
Ama yok. Oturmuş ya. Ama eline dikkat etmesi lazım.
Şimdi şey pantolondan da geçer değil mi? Onun şeyi.
Geçer.
Hayda. Ne yapacağız ya?
Evet. Vatozu tekneden atmaya çalışan bir Fatih. <laughs> Çok güzel. Abi dur. Mahvettin <laughs> balığı. Abi yan tut. Bak balık üzerinde kalsın.
Böyle şey yaparak kürek gibi atın ya.
Ala sen beni çeksen ya.
Kürek gibi atın.
Verirsen ver ben onu. Sen çek bakayım şunu.
Çekiyorum şu an.
Çekiyor çekiyor. Şöyle. Ya bunun bacakları da yalnız mahvolmuş. Hı. Şimdi izliyor musun abi?
Evet.
Hı. Gördün mü?
Bak nasıl. İyi iyi bak nasıl gitti.
Hiç kürek kullanmamışsın belli yani.
Hiç şey yapmadı. Yok yok, hayvan yaşayacak ya.
Yaşar canım, sıkıntı yok.
Cumhur başlasana.
Vuruş epey var mıydı vuruşta?
Ne o?
He? Çok
Epey.
Mercan mı?
güzel vuruş. Atar atmaz. Mercan ya.
Valla. Ha.
Başladı, yeni başladı ya. İyi iyi. Gel.
O zaman.
Gel abi gel. Abi at, ne olur at ya.
<laughs> Ne oldu?
Abi Allah'ım ya. Lan var burada yem ya.
Ben gönderdim, yoruldum artık.
Allah'ım ya Rabbim.
Balık da tutamadık.
Evet.
Hem tutamadık hem yorulduk.
Günün sonu. Fatih Bey'in şu iri karagözleri özellikle. Abi hep altta bırakmışsın karagözleri, bak gözükmüyor. Karagözler, mercanlar.
Ya bunun yarısını zaten siz verdiniz.
<laughs> Isparozlardan attık canım biraz ama karagözler, mercanlar onun abi. Şimdi hakkını yemeyelim adam bak. Şu iri karagözler hep Fatih kendi çekti.
Şöyle masaya koyun olmazsa onları.
Şeyde de gözükecek zaten.
Bir bizimkileri de koyalım, hepsi birlikte çekelim.
İyi hadi madem öyle.
Seninki orada bak. Şuradan aç burayı.
Yani.
Evet.
Bunu da şöyle şeye koyalım.
Cumhur Bey'in fangriler. Aynı.
Zaten başka da büyük yok.
Bende de pek bir şey yok zaten.
Şu var.
Evet. Gün sonu balıklarımız.
Bunlar kedilere gidecek olan şeyler. Yani
Evet. Şurada çok güzel iki tane fangri.
fangriler.
Şurada bir tane fangri mercanlar. Şurada mercan karagözler. Karagözler. Bugün Fatih Bey'in şovunu izledik. Şu sol bölüm.
Şov dediği bizim normal halimiz.
<laughs>
Yani her zamanki gibi yani.
Ama güzel. Bak. Karagöz gayet güzel. Mercan mercan karagözler gayet güzel.
Mercanlar.
Üstad bak bunu alın bir elinize.
Ama tabi bu fangriler,
Bir farkı bir görün.
evet, bu fangriler gayet güzeldi ama.
Ne? Şununla bir mi üstad ya? Şunun tokluğu.
Ne?